İkinci amatör testindeyiz. 10 sorumuz var. İlk soruya bakalım. Tepkimesi dengedeyken sabit sıcaklıkta kaba bir miktar daha karbondioksit gazı eklenirse. Karbondioksit gazı eklenirse KC sadece karbondioksite bağlı. Dikkat edelim. Denge sola doğru kayar ve karbondioksit başladığı derişime geri döner. Çünkü KC sadece karbondioksite bağlı. Denge iki yönlü ilerleyecek. Dengede karbondioksit derişimi değişmez. Kalsiyum karbonat miktarı sola doğru arttığı için artar. Kalsiyum oksit miktar olarak azalır. Katı olmasına rağmen derişimden bahsedemeyiz ama miktar olarak azalır. Denge sabitinin değeri değişmeyecektir. Doğru cevap B seçeneği olur. Tepkimesinde minimum enerji eğilimi ürünler lehinedir denilmiş. Minimum enerji eğilimi ürünler lehine ise demek ki bu tepkime egzotermiktir. Buna göre işlemlerden hangisi uygulanırsa azot monoksit gazının mol sayısı azalır denilmiş. Yani dengenin sağa doğru kayması isteniyor. Sabit hacimde sıcaklık artırılırsa denge sola doğru kayar. Bu aradığımız cevap değil. Katalizör eklemek denge konumunu etkilemez. Sabit hacimde sıcaklıkta kaba oksijen gazı eklenirse denge ürünler yönüne doğru gider ve azot monoksit gazının mol sayısı bununla birlikte azalır. Sabit basınç ve sıcaklıkta helyum gazı eklenirse kabın hacmi artar. Kabın hacmi artarsa mol sayısının çok olduğu yön varsa oraya doğru kayar. Ki girenlerde 3 mol gaz olduğu için orası daha fazla olduğu için burası tepkimeye girenler yönüne kaydırır. Sabit hacim ve sıcaklıkta azot dioksit gazı eklenirse denge sola doğru kayarak azot monoksitin derişimini mol sayısını artırır. Doğru cevap buradan C seçeneği olur. Sadece gaz fazına gerçekleşen tepkimesi için bakalım. Azot burada 2 tane, burada 2 tane. O zaman burayı aynen bırakıyorum. Dolayısıyla buradan 9 geliyor. Oksijen 4 tane olması istenmiş. Bir tanesi buradan geliyor kesin. O zaman 4 olması için 3 tane daha gelmesi lazım. Demek ki burayı bizim 2 ile çarpmamız lazım ki 3 tane gelsin. Burayı 2 ile çarparsak 4 olur. Karesi olur yani 2'nin karesi. Diazot tetroksit de 2 tane sağda. Burayı önce ters çevireceğiz, sonra 2 ile çarpacağız. Ters çevirirsek 1 bölü 6. 2 ile çarparsak karesini alırız. 1 bölü 36. 9 çarpı 1 bölü 36 çarpı 4 yapacağız. Bunların çarpımı 1'e eşit olur. Doğru cevap A seçeneği gelir. Aşağıdaki olayların hangisinde maksimum düzensizlik eğilimi girenler lehinedir? Maksimum düzensizlik eğiliminin girenler lehine olması isteniyorsa girenler tarafından gazın mol sayısı fazla olmalıdır diyebiliriz. Veya sulu çözeltiden bir gaz açığa çıkışı olabilir. Sulu çözeltiden bir katı oluşumu olabilir. Naftalin süblimleşirken katı halden gaz hale doğru geçiş var. Dolayısıyla burada ürünler lehinedir. Yanlış. Suyun buharlaşması sıvı halden gaz hale geçiştir. Gaz hali daha düzensizdir. Bu da olmadı. Karbondioksit gazının suda çözülmesi, gazdan sudaya geçiş var. Burada gaz daha düzensizdir. Dolayısıyla burada girenler lehinedir. Alkolün suda çözünmesi sıvı halden sulu çözelti haline gelir ve burada düzensizlik sulu çözelti halinde biraz daha fazla olur.
O yüzden burada ürünler lehinedir. Potasyum klorür katısının seyreltilmesi. Burada herhangi bir şey olmaz. Hani düzensizlik seyreltilince tabii iyonlar daha rahat hareket eder gibi düşünebiliriz. O yüzden ürünler yönünü destekler diyebiliriz burada ama doğru cevabımız C seçeneği gelir. Denge tepkimesinde 546 Kelvin'e kısmi basınçlar türünden denge sabiti 1/2 olarak verilmiş. Şimdi Kp eşittir Kc çarpı RT üzeri şurası katı, şurası katı, şurası sıvı. 0 eksi 1'den burası eksi 1 olur. Kp değerimiz 1/2 olarak verildi. Kc değerini bilmiyorum. R değeri 22,4 bölü 273 çarpı Kelvin ölçeğinden sıcaklık 546. Bunun eksi birinci kuvvetini alacağız. Şurası 2. Dolayısıyla burası ne olur? 44,8. Burası 1 bölü 44,8 olur. Takla atmış hali. KC değerimiz burada. O zaman 44,8'i karşı tarafa atarsak 44,8 bölü 2'den cevabımız 22,4 olarak hesaplanır. Yani A seçeneği gelir. Sabit hacimli kapta gerçekleşen denge tepkimesinin mol sayısı zaman grafiği verilmiş. Şimdi X burada azalan, Y burada azalan, yani bunlar girenler. Ürünler kısmında ise Z var. X'in azalış miktarı 3'ten 2'ye iniyor. Burası 1 azalıyor. Y 4'ten 1'e iniyor. 3 azalıyor. Z de 0'dan 2'ye çıkıyor. 2 artıyor. O zaman X'in katsayısı 1, Y'nin katsayısı 3, Z'nin katsayısı 2 olursa buradan KC değeri Z'nin karesi bölü X çarpı Y'nin kübü şeklinde ifade edilmelidir. O halde doğru cevap buradan C seçeneği olur. Kapalı sabit hacimli kapta tepkimesi dengedeyken kap bir süre ısıtılıyor. Isıtılırsa denge sağa doğru kayar. Biraz daha potasyum klorat parçalanır. Potasyum klorat katısının miktarı azalacaktır. Yanlış. Potasyum klorür katısının molar derişimi değişmez. Çünkü katı halinde molar derişim 1'dir. Oksijen gazının hem miktarı hem de molar derişimi artar. Denge ürünler yönüne kaydığı için doğru cevap buradan C seçeneği olur. Sabit hacimli kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta 6 atmosfer basınç yapan X gazı varmış. X gazı 2 tane Y gazı. Şurası 6 atmosferken burası yok. Kapta ölçülen toplam basınç denge anına geldiğimizde 8 atmosfer. O zaman P kadar azalır, 2P kadar artar dersek 6 eksi P olur. Burası da 2P olur. Buranın toplamının 8 olması istenirse 6 artı P 8'e eşit. P buradan 2 atmosfer olarak ölçülür. O zaman denge halinde burası 4 atmosfer, burası da 4 atmosfer basınç yapar. KP değeri sorulmuş. 4'ün karesi bölü 4'ten cevabımız 4 olarak bulunur. Yani B seçeneği gelir. 2 litrelik kapta 30 derecede gaz fazına gerçekleşen denge tepkimesinin mol sayısı zaman grafikleri verilmiş. X azalan madde, Y azalan madde, Z ise ürün. Dolayısıyla şöyle bir şey yapalım. X'in azalışı 0.4.
0.4'lük bir azalış. Y'ye bakarsak 0.2'lik bir azalış. Z'de de 0.4'lük bir artış. 0.2'ye bölersek her ikisini 2, 1, 2 olarak bulunur katsayılar. En küçük tam sayılara denkleştirirsek böyle bir ifade çıktı. O zaman ne oluyor? Denge sabitleri arasındaki ilişkiye bakarsak KP ile KC arasındaki ilişkiye bakarsak 2 eksi 3'ten şurası eksi 1. kuvvet olması lazımdı. Burası hatalı verilmiş. Denge sabitine bakarsak KC değerini yerine yazdığımızda 2 litrelik kap olduğuna göre bunlar mol sayısı, derişimleri bulmak için Z'nin mesela derişimi 2'ye böldüğümüzde 0,2 molar, X'in derişimi 0,1 molar, Y'nin derişimi ise 0,05 molar olarak bulunur. KC'de bunu yerine koyarsak Z'nin karesini alacağız. Yani 0,2'nin karesi bölü X'in karesi 0,1'in karesi çarpı Y dediğimiz şey de 0,05. Sadeleştirdik 2. Sadeleştirdik 2. 4. 4 bölü 1 bölü 20'den 20 de yukarıya çarpım olarak çıkarsa KC değerimiz burada 80 olarak hesaplanır. B şıkkı doğrudur. Z'nin denge derişimi hesapladık 0,2. Denge andaki kaptaki toplam basınca bakarsak Z'nin mol sayısı 0,4, Y 0,2, X de Y de 0,1. Toplamına bakarsak 0,7 mol olur. X'in başlangıç derişimine bakarsak 0,6 molden başladı. 2'ye böldüğümüzde burası 0,3 molardır. Bu da doğru. Doğru cevap buradan A seçeneği olur. X 2 ile tepkime girip Z'yi oluşturduğu tepkimesine ait grafik verilmiş. T1 anına bakarsak ani bir şekilde Z'nin ortamdan çekildiğini görüyoruz. Z ortamdan çekilirse denge sağa doğru kayar. X ve Y'nin azalması lazım. Bunu da görüyorum. Dolayısıyla nasıl burada T1 anında hangi uygulandığında sistem tekrar T2 anında dengeye ulaşır? Burada tabii ki Z gazını çıkartma olacak. Başka bir şey olmuyor. Çünkü Z gazı aniden azalmış. Doğru cevap buradan C seçeneği olacaktır. Amatör testlerimiz bu şekildeydi. Sırada uzman testimiz var.